Peki şimdi bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Şunu da ifade edelim isterseniz. Terör içini boşalttılar. Yani silahlı terör örgütü dediğimiz zaman aklımıza gelen ne? Şu an mantı yapmış, çiğ köfte yapmış, yardım etmiş, hamile, çocuklu kadınları da almalarından görüyoruz ki burada bir silahlı terör örgütü yok. Sadece bir aidiyet problemi var ve ciddi bir ayrımcılıkla karşı karşıyayız. Şu an CHP'nin tavrı ne olmalı ve ne bekleniyor? Önümüzdeki günlerde biz ne bekliyoruz?
Efendim de maalesef terörle mücadele kanunudur o. Biliyorsunuz düşünceyi terör olarak kabul ediyoruz. Kusmayı terör olarak kabul ediyoruz. İnsanların en basit legal davranışlarını terör olarak kabul ediyor. Problem rolü aslında. Bu yüzden biz mecliste AK Parti vekilleri açıkça hatırlat. Bakın yarın gün değişir, devran döner. Bu yasa sizi bulur. Bakın çünkü o zaman siz birilerinin muhalifi olursunuz ve önceden söylediğiniz sözler dolayısıyla bu sefer siz terörist ilan edilisiniz. Gelin bu yanlışı devam ettirmeyin. Ben muhalif kimi terörist ilan edeyim ve onu zindanların dibine atayım ve böylece mutlu olayım, huzurlu olayım düşüncesi size bir istikbal getirmez dedik. Şu anda biliyorsunuz barış diyen insanlar, hani Kürt meselesi barışla çözülür diyen on binlerce insan cezaevinde şu an. Kürt siyasetçiler cezaevinde, binlerce HDP siyasetçisi cezaevinde şu anda. Söyledikleri sadece bu işin çözümü barışla olur, konuşarak olur, masayla olur. Bunları demişler. Bakın bunlar büyük suçlar olarak kabul edilmiş. Yine bakıyorsunuz insanların bir bankaya para yatırması bir yardım olarak değerlendirilmiş. İşte bir pasta börek yapıp kermese götürmesinin yardım olarak değerlendirilmiş. Herhangi bir kurumdan alışveriş yapması, bir lokantada alışveriş yapması falanca şirkette bağış yapmak bu da değerlendirilmiş. Bir bankadan kredi çekmesi yine aynı şekilde efendim bu çocuğunu bir özel okula göndermesi, bir sendikaya üye olması, bir gazeteye abone olması gerçekten inanılmazmış. Ve evrensel bu kuralların çiğneyerek mahkemelerde ağır cezalar terör örgütü olarak nitelendirilmiş. İnsanlar anne, baba, dede, nine cezaevlerinde, yaşlı başlı insanlar cezaevinde, hasta insanlar cezaevinde, çocuk sahibi insanlar cezaevinde ve terörist ilan edilmiş.
Darbeden haberi olmayan, hiçbir şeyden haberi olmayan insanlar darbeci ilan etmişler. Biz binlerce hikaye dinledik. Bakın elinde silah olan askerler için de bunlar geçerli. Yani hiçbir şeyden haberin yoktur. Bana emredildi, terör kalkışması var. Şuraya git dendi. Ben de gittim. Evet, bakın onun elinde silah da var ama bakın bu insan tek kurşun bile atmamış ama terörist ilan edilmiş. Veyahut da işte bir gazete okuyan kadın, bir bankaya para yazdıran erkek, bunların hepsi terörist ilan edilmiş. Bir barış bildirgesine imza atan kimse var, terörist ilan edilmiş. Biz bunun sonu olmadığını, bu toplumun böyle gidemeyeceğini, her iktidara gelenin vali gibi terörist ilan etmesiyle bu ülkenin bir yere gidemeyeceğini hatırlattık. Yarın da adım atacağız. Yarın da AK Partililer yargılansa biz diyeceğiz ki adaletle yargılansın, zulümle yargılanmasın diyeceğiz. Fakat bunu da çok net bir şekilde söyleyeceğim. Onların da yüzüne söyledim. Ama bu devranın böyle devam etmemesi lazım. Kin, nefret, intikam duyguları de hiçbirimizin hareket etmemesi lazım. Çünkü bu işin sonu yok. Bu topraklarda her farklı görüş de olabilecek. Evet, ama biz adalete dönmezsek, hukuka dönmezsek bizim sonumuz görünmüyor. Bu kuyunun dibi son derece karanlık. Eğer ki biz kargaşayı seçersek, bu hasımlarını yok etme tarzında seçersek bu anafordan maalesef kurtulamayacağız. Şu anda büyük bir hasretle bekleniyordu bu yasa. Ben insanlar bakın beni arıyorlar. Gerçekten psikolojileri çökmüş, depresyona girmiş. Gerçekten çok üzgün bir şekilde arıyorlar ki gerçekten takatlerinin son haddindeydiler. O çok şeyin durumunu biliyorum. Maddi ve manevi çökmüş aileler vardı. Aile birliği, bütünlüğü bozulmuş anne babalar vardı maalesef. Psikolojileri bozulmuş çocuklar vardı. Defalarca bunu mecliste hatırlattım. Elinize vicdanınıza koyun. Büyük bir yanlışa imza atıyorsunuz. Nesillerimizi mahvedecek bir yanlışa imza atıyorsunuz. Ben dün gece bakın mecliste sona konuşmamda bunu tekrar söyledim. Dedim siz anne babasınız. Anne baba makus insanlar var, çocuklar var. Bu çocukların psikolojileri bozuluyor ve yarın bu psikoloji bozuk çocuklar toplum için çok büyük bir tehlike teşkil edeceğim. O bunun için veya bırakta bilemeyeceksiniz. Ama İnsaftır cevgir muhalif tüm kesimleri hasım olarak ilan ettiniz ve onlara zerre kadar bir tahliye yolu açmadınız. Bu bir mahalle değildir. Bu sizin için bir zulümdür diye onlara sürekli hatırlattık.
Peki mahkum yakınları dinliyorlar. Evet, TL'ye düşüyor mu acaba ve de onları seslenmenizi de rica edeceğim. Şimdi efendim tabii mahpus yakınları son derece belki yusmin ama onlara şunu söyleyelim. Evet, her zaman gayret his solcu başarı olmaya yok. Peygamberler de her zaman gayret etmiştir. Çoğu başarısız kalmıştır. Ama biz şunu hatırlatalım. Biz sonuçta doğru bir yolda gidiyor muyuz? Ona bakıyoruz. Biz doğru bir yolda gidiyoruz. Vicdanımızın sesini dinliyoruz. O halde bu yol yanlış bir yol değil. Ve ümid ile kesmemek lazım. Hani çok böyle üzülen ve uğurlu kırılan, depresif duygulara giren arkadaşlarımıza hatırlatıyorum. Her şey bitmiş değil. Mücadele devam edecek. Bu yasa böyle geç. Bu yasa vicdanın kabul edeceği bir yasa değil. Bu hastalık ortamında bu yasanın böyle uygulanmaması gerektiğini tekrar ve tekrar hatırlatacağız. Çünkü bakın iki ayrı mevzu var. Bir yasa geçti evet ama bir de koronavirüs salgını vardı. Yasa koronavirüsten önce de vardı ama bu koronavirüs doğumu yaşam hakkını mindere getir. Için biz bu konuyu ayrı bir konu olarak değerlendiriyoruz ve Anayasa Mahkemesi bu olduğunu biliyoruz. CHP Anayasa Mahkemesi de gideceğini ilan etti. Anayasa Mahkemesi eğer ki anayasayla uyarsa anayasanın 13 maddesi eşit maddesi ondan dolayı bozar. Anayasanın yine bu yasayı bir af yasası olduğu için kabul etmemesi lazım. Çok açık bir şekilde bu yasa bir af yasasıydı. Ve bir kısım insana af verilen bir kısım insana affetmeyen bir yasa olduğu için eşitlik ilkesine aykırıydı ve en az 360 vekilin toplantı halinde olmasıyla bu yasa görüşmelerine başlaması gerekiyordu. Bütün bunlara uyulmalı. Bakın A'dan Z'ye bütün bunlara uyulmalı. Bundan dolayı AYM'den bir iptal kararı olabilir. Kesici demiyoruz. Tabii ki olmayabilir de. Ay gerçekten anayasaya uyulursa olur. Son zaman mahkemesi AKP'si doğru kararları da o açıkçası. Hani bir zamanlar sürekli hukuksuz kalanlar vardı ama son zamanlarda işte Barış demiş yani aşı bir kararı ve benzeri birçok kararda doğru kararlar verdi. Maalesef ki anayasaya uyarlar. Görüştüğümüz tüm hukukçu arkadaşlarımız eğer ki anayasa varsa ortada, eğer ki Anayasa Mahkemesi anayasaya göre karar verecekse bu yasayı bozmalıdır diyor. Bakın çok net bir şekilde bunu söylüyor. Diyor saygın hukukçular bunu söylüyor. O yüzden umudumuzu kırmayalım. Daha bir Anayasa Mahkemesi yolu var. Ben Bir son olarak şunu hatırlatayım. Kimse herhangi bir çökünlüğe uğramasın ve fizyolojik bir psikolojik açıdan sıkıntılara girmesin. Bundan surette ben bazı kapıların açılacağını ve adalete, hukuka doğru bir dönüş olacağını inşallah düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Deniz için güvenim iyi
Teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler, son 2 yılın en önemli yasası ceza infaz sürelerinin yeniden düzenlenmesini KDT Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu Bey ile görüştük. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşçakalın.